Çocuklar, acı tatlı zamanlarımız oldu. Yönetimdeki arkadaşlarımı, başta yönetici arkadaşlarımı, yol arkadaşlarımı, özellikle as başkanınızı, Sadi abinizi, hepinizi, annelerinizi, babalarınızı, mesai arkadaşlarınızı, patronlarınızı, hocaları, oraya da geldim. Çalışın iş yerindeki insanları, nişanlınız, evli olanların eşleri ve başta Necdet Hoca olmak üzere tüm hocalarımızı tebrik ediyorum. Bir dakika. Ben şimdiye kadar yönetim olarak size ne vermişsem her kuruşu size anneniz elbisi gibi helal olsun. Sizi tebrik ediyorum. Hiç gözümüz arkada değil. Şimdi şunun açıklaması yapacağız. Biz as başkanımızla oturduk, bir şeyler lafladık. Şampiyonluk bir birimi kafamızda var. Onları hazırlayacağız size. Bunu bugün bana müsaade edin. Biz onunla beraber edeceğiz. Bana itimat buyurmuşsunuz. Bundan sonra biz ne gerekiyorsa yapacağız. Önümüzde şampiyonluk, çok teşekkür ediyorum. Beni o kadar bu ailemizi o kadar gururlandırdınız ki mahalle haricinde. Çünkü bizim bir özelliğimiz var. Rahmetli Ahmet abimizin şerefi dedik. Öyle mi Sadi As Başkanı? Onu dedik. Elbette mahallemiz, elbette İstiklal Spor Kulübümüz ama bu adam bu yolda şehit olmuş gibi görüyorduk biz. İnşallah hep beraber bu şerefi taçlandırdık ve inşallah ben oraya gideceğiz mezarlığa. Orada güzel bir özel bir merasim yapacağız bir iki gün içerisinde. Şimdi geçerken olmaz. Hepiniz terlisiniz. Onlarla kupayı alır almaz bir program yapacağız önümüzdeki hafta.
Ahmet Başkan ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Ahmet Başkan ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Ahmet Başkan ölmedi, kalbimizde yaşıyor.
Allah'ınıza kurban, Allah'ınıza. Vallahi beni gururlandırdınız. Vallahi bu arada
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben şunu söyleyeyim. Yine çok çok teşekkür ediyorum. Tüm ailem adına, tüm İstiklal Spor Kulübü ailesi adına, tüm mahallem adına, tüm İstiklal Spor iştirakleri adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizi yere düşürmediniz, bizi kaldırdınız. Allah da daima sizi kaldırsın. Buyurun.
Başkanım, şimdi şampiyonluk primi siz açıklıyorsunuz değil mi?
Hocanız bir şey söyleyecek. Buyurun.
Onu aldık koyduk cebe.
Evet.
Bugünün primini açıklayalım. Şöyle açıklıyorum bugünün primini.
Evet. Evet.
Şu an İstanbul'un en büyük gol atanı biz olduk. İkincisi bugün 7 tane attık. Üçüncüsü söz sizde.
Büyük başkan!
Bir dakika, bir dakika. Ben şampiyonluk birimi demedim.
O ayrı.
1000.
Başkan.
Ne sizin dediğiniz ne başkanım dediği. 1,5 bitti.